Herkese selamlar, ben Kemal Birlik. Bu bölümde sizlere alınabilecek en temel kamp ekipmanlarından bahsedeceğim arkadaşlar. Yani bu işe yeni başlayanlar için kamp yapmak istiyorum, İşte iş hayatından, genel olarak bunaldım şehir hayatından diyen arkadaşlar için, kendimi doğaya atmak istiyorum diyen arkadaşlar için alınabilecek en temel, en fiyat performans ürünü kamp ekipmanlarından bahsedeceğim. Öncelikle kamp ekipmanlarına şöyle bir sıralamamız lazım. Kampa çıkmak için ilk etapta bir çadırımız olması lazım. Uyku tulumu ve uyku tulumunun altına yerleştirmemiz için bir tane mata ihtiyacımız var. Ardından aydınlatma ekipmanı olarak bir tane kamp çadırının içini aydınlatması için kamp lambasına ihtiyacımız bulunmaktadır. Ayrıyetten yemek pişirmek için de bir tane tencere seti ve bir tane ocağa ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini ben genel olarak araştırdım. Alınabilecek en mantıklı, en uygun fiyatları size söyleyeceğim. Tabi bunun yanında modelleri de size söyleyeceğim. Söylemiş olduğum bütün modelleri videonun altına da link olarak bırakacağım. Ayrıca siz girip isterseniz incelemede bulunabilirsiniz. İlk ekipmanımız olarak çadırdan bahsetmek istiyorum. Çadır alınabilecek şu an piyasada en mantıklı çadır arkadaşlar Decathlon'da bulunan MH100 Black Fresh olarak geçen bir model var. Yani iki kişilik çadır olarak geçiyor bu. Quechua'nın sunduğu bize bir model. Model MH100 olarak geçiyor. Yani Decathlon'da MH100 olarak aratırsanız bulabilirsiniz. Bu çadırın özelliğine değinecek olursak tabi su geçirmemesi lazım. Üst tentesi 2000 milim su tutmuyor arkadaşlar. Yani 2000 milime kadar su geçirmiyor. Alt tentesine gelecek olursak 5000 milim su geçirmeme değerlerini bize sunuyor arkadaşlar. Neden bu çadırı önerdim? Çünkü 540 TL gibi bir fiyatı var. İki kişilik, yerden yüksekliği de gayet makul seviyelerde. Ayrıyetten deniz kenarında veya çok güneşli havalarda eğer kamp yapmak istiyorsanız da bu çadır içini göstermiyor. Bu çadırın ilk versiyonunu ben ilk çadırım olarak almıştım. Hiç unutmuyorum. Onun da videosu kanalımda mevcut. İnceleme videosu. Bu çadır şu an elimde yok. Ama alınabilecek çadırlardan bence en mantıklı gördüğüm çadır. Neden Decathlon diyorum? Çünkü Decathlon vermiş olduğu ürünlerin garantisini bize sunuyor. Yani malın her zaman arkasında duruyor. Fiyat performans ürünü diyebilir miyiz? Diyebiliriz. 540 TL hani çok da az bir rakam değil. Çok da fazla değil. Orta seviyelerde bir çadır için alınabilecek gayet güzel bir çadır. İkinci olarak en az çadır kadar önemli, hatta bazı durumlarda çadırdan daha önemli olan uyku tulumu seçimi arkadaşlar. Tabi bu uyku tulumu muhabbetini bir önceki videoda bahsetmiştim. Sizin bulunduğunuz coğrafi bölgenin iklim koşullarına göre uyku tulumu seçimi değişebilir. Ama ben hani ekstrem durumlarda, soğuk durumlarda kullanabileceğiniz Piyasaya yeni giren ama bence hem fiyat hem performans olarak gayet güzel sonuçlar veren inceleme videolarını izledim. Hani kullanan da arkadaşlarım oldu. Compound Ekstrem uyku tulumu arkadaşlar gerçekten hani alınabilecek ekstrem şartlarda bir uyku tulumu. Eksi 10 dereceye kadar bize konfor sağlıyor. Ekstremi de eksi 20 derece. Bu Nurgaz'ın kendi içinde sınıflandırdığı bir marka bu Compound markası. 490 TL gibi bir fiyatla bize bunu sunuyor. Ama hani piyasaya göre mesela bir Husky'ye veya başka bir markaya göre bu derecelerde bu fiyatı bulmanız imkansız. Bu muhtemelen bizim ülkemizde üretilen bir uyku tulumu. Ama kullanan arkadaşlardan internetten forumlarda gezdim biraz. Kullanıcı yorumlarına baktığımda gerçekten bu tavsiye edilen bir uyku tulumu. Yani hani ekstrem şartlarda eğer kamp yapmayı daha çok seviyorsanız, çok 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 kış şartlarında değil tabii. Seviyorsanız bu uyku tulumu sizin için ideal olabilir. Abi yok ben işte yaz kampçısıyım. Hani yazın ailemle gidip kamp yapayım veya kafamı dinlemek için kampa çıkmak istiyorum derseniz de gene Decathlon'dan alabileceğiniz birçok sınıfta farklı farklı uyku tulumları var arkadaşlar. Üçüncü olarak ilk çadır, ikinci uyku tulumu. Üçüncü olarak met konusu arkadaşlar. Bu konuda çok tartışmalar var. Hangi meti alayım? Yok işte 1000 TL'lik de met var. 10-20 TL'ye de Decathlon'da metler var. Başlangıç seviyesi olarak size tavsiye edebileceğim, hani ben de başlarken o şekilde yaptım. Askeri matlar arkadaşlar. Yani askeri matlar tamamıyla gayet 1,5 milim civarı bir kalınlığı oluyor. Bunu hani söylüyorum. Kalınlığı oluyor. Bu kalınlık miktarı sizden, zeminden sizi izole etmeye yeterli oluyor. Tabii çok çok ekstrem şartlara uygun değil. Çünkü folyo ile kaplı değil bu askeri matlar. Bunun da fiyatı askeri malzeme satan yerlerde 50 ile 100 TL arası değişiyor. Şu an internetten baktığım kadarıyla 50 TL gibi bir fiyatı var. Bu ürünleri tamamıyla ben sizden internetten almanızı tavsiye ediyorum. Bilindik sitelerden internetten almanızı tavsiye ediyorum. Piyasada alınca gerçekten daha fazla ödüyorsunuz. Ben buna da şahit oldum arkadaşlar. Onun dışında hani barınma malzemelerini hallettik. Çadırı aldık, uyku tulumunu aldık, altına meti aldık, çadırın içine girdik, uyuduk. Tamam, barınma malzemesi tamam. Bunun yanında aydınlatma ekipmanı inanın bana çok önemli. Yani aydınlatma ekipmanı gerçekten böyle umursamayacağınız bir konu değil. Çünkü arazide aydınlatma her şey demektir. Onun için alınabilecek en mantıklı ilk başlayanlar için yine Decathlon'dan 100 lümenlik kamp lambaları var arkadaşlar. Ben bunu yanlış hatırlamıyorsam 50 lümenli kullanıyordum. Gayet memnundum ama çadır içi, çadır dışına çıktıktan sonra pek bir performansı olmuyor. Bunun yanında hani bütçeyi biraz daha zorlayıp bir tane kafa lambası alabilirsiniz. Bu size bahsettiğim 100 lümenlik kamp lambası 85 TL gibi bir cüzi miktarı var. Tabi bunun yanında bunun muhtemelen pilleri de yanına geliyor bunun. Çünkü benim pilleri yanına gelmiştim. Yedek piller vesaire almanız gerekiyor. Buna da dikkat ederseniz Sizin için iyi olacağını düşünüyorum. Tabi aydınlatmayı da sağladıktan sonra kampa gidiyoruz. Tabi kampta yemekler, akşam yemeği, işte sabah kahvaltısı vazgeçilmezdir. Bu konu gerçekten hani hem keyif açısından hem de oraya gitme amacı açısından güzel oluyor. Çünkü kampa çıkıyorsun, güzel bir kahvaltı yapıyorsun, güzel bir yemek yiyorsun doğanın içinde. Bütün stresini, sinirini atıyorsun. Bu konuda hemfikiriz. Alınabilecek bence en mantıklı Nurgaz'dan tencere tava seti. Neden Nurgaz diyorum? Çünkü elektronik aletlerde Nurgaz ne kadar hani bana göre kişisel olarak söylüyorum kötüyse bu yemek hani malzemeleri konusunda bence iyi. Çünkü test ettim Nurgaz tencere tava ve çaydanlık setini. 3 kare malzeme var. Tek kişiye, hatta 2 kişiye, 3 kişiyi zorlar da 2 kişiye rahat yeteceğini düşünüyorum. Hani insanlar şunu diyecek, abi ben 4-5 kişi kullandık sıkıntı olmadı. Ya işte ben kendim açımdan söylüyorum 2 veya 3 kişiye ancak yeterli olacaktır. Bunun da fiyatı hani çok da ucuz değil. 288 TL gibi güncel bir fiyatı var. Hepsiburada.com'dan bakıyorum. En uygununu araştırdım. İçinden hem çaydanlığı çıkıyor, hem tavası çıkıyor, hem de yemek pişirmek için bir tencere çıkıyor. Ayrıca yıkamak için süngeri ve minimal bir tane kaşığı çıkıyor arkadaşlar. Tabii bu kaşık tahta kaşık olarak geliyor. Bunlar gayet makul yemek yapmak için kullanabileceğimiz ekipmanlar. Bunun yanında yine yemeği pişirmek için ya kamp ateşi yakacaksın, kamp ocağı alacaksın ya da işte kamp ocağı diyorum, bir tane ateş kutusu alacaksın. Bunların hani iyileri de var, Nurgaz'dan aldıklarımız da var. Çok pahalı olan da var, uygun olan da var. Ama ben ilk kampa başlayacak olan arkadaşlara kesinlikle tavsiyem ateşle uğraşmayın yani. Ateşle ilgili bir sürü şey var. Onları öğrendikten sonra ateş yakmaya başlarsınız. İlk etapta size tavsiyem kesinlikle ve kesinlikle Nurgaz'dan bir tane kartuş seti alın abi. Hem üstlüğü oluyor hem de altındaki kartuş seti oluyor. Bununla çok kolay ve pratik bir şekilde yemek yapabilirsiniz. Neden bunu söylüyorum? Çünkü kampa başlayan ilk adam, hani ateş daha önce yakmamış olan ilk adam ateş kutusunda becerip ateşi yakamaz. Yaktığı o ateşi yeterince besleyemez. Üstüne yemek koyunca hani birden çok fazla odun atarsan yemek hemen haşlanır, kızarır, biter. Çünkü bu bahsetmiş olduğum tencere takımı hepsi alüminyum. Direkt olarak saniyeler içinde ısıyı her tarafına yayıyor. Bayağı bir ısı derecesi üretiyor. Bu da hemen yemeği kızartmayı, artık ne pişiriyorsanız hemen pişirmeyi sağlayacaktır. Onun için ateş miktarını ayarlayacağınız Nurgaz'dan alabileceğiniz kartuş setleri çok güzel, uygun fiyata kartuş setleri var arkadaşlar. İlk etapta bunları almanızı ben size tavsiye ediyorum. Ha sonradan işte bir 5-10 kamp yaptıktan sonra böyle hani ekipçe de gidiyor olabilirsiniz. Oradan öğrendikten sonra güzel bir tane Katlanabilir, böyle çok pratik ateş kutuları var. Onlardan alabilirsiniz. Tüm bu malzemeleri yanında evde kullanmış olduğunuz çakı olur, bıçak olur, bir tanesini getirmeniz lazım. Hani bu yemek seti içinde ekipmanları, işte sebzeleri, meyveleri doğramak için. İlk etapta gidip de hani en pahalı dövme bıçak alayım, öyle şeylere girmeyin arkadaşlar. Yani bu işe başlayan, yeni başlayan arkadaşlar için alabilecek en mantıklı ekipmanlar bunlar. Gidip de hani daha iyi olsun, onu alayım, onu alayım, onu alayım gibi şeylere kapılmayın. Çünkü bu işin sonu yok. Bir sefer kaptırdınız mı kamp yapacağım derken borç batağına girersiniz. Çünkü evet arkadaşlar, bahsetmiş olduğum ekipmanların kapataslak bir toplam fiyatını söyleyecek olursak tam 1450, yani düz hesap 1500 TL gibi bir rakama geliyor. Yani kampa ilk etapta başlayayım, güzel de ekipmanlarım olsun, hani beni idare etsin gibisinden söylüyorsanız cebinizden çıkacak olan para 1500 TL. Bu sadece kamp ekipmanları için. Bunun yanında bu ekipmanları taşıyacağınız bir de sırt çantanıza ihtiyacınız var. Hani arabayla gidiyor olabilirsiniz. Arabayla gidecek olan için sırt çantası hani çok da önemli değil ama arabayla gittiğin yerde kamp yapacaksan, eğer araziye daha yükseklere, yüksek rakımlara çıkacaksan güzel de bir sırt çantasına gerek var. Bunun için de size önerim Decathlon'un Solognac markasının üretmiş olduğu 50 litrelik Haki sırt çantası. Bu avcı çantası olarak da geçiyor. İnsanlar hani kamp çantası olarak genelde arama yaptığı için bu çantalardan mahrum kalıyor. Hani ben bu çantayı kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben 2 senedir bu çantayı kullanıyorum. Hani daha böyle üst seviye bir çantaya geçmedim. Gerçekten fiyat performans açısından da gayet güzel bir çanta. Bu çantanın fiyatı 120 TL civarı bir fiyatı var. Ama demiş olduğum gibi Decathlon buna da garanti veriyor. Çantanın içinden çok da güzel bir yağmur geçirmemesi için kılıf çıkıyor. Detaylı incelemesini hani istek veya talep olursa yaparız. Bu çantanın fiyatını da ekledik mi? Toplamda 1773 TL gibi bir rakama geliyor. Düz hesap 1800 TL gibi bir para çıkardıktan sonra gayet iyi bir şekilde kamp yapabilirsiniz arkadaşlar. Bahsetmiş olduğum bu ekipmanlar tamamıyla benim yani bugüne kadar edinmiş olduğum tecrübelerle size tavsiye edeceğim türden ekipmanlar. Ha bu fiyat olarak daha üst 5 ila 10.000 TL arasına çıkarım diyen arkadaşlar için çok daha iyi malzemelerden oluşan kamp ekipmanları listesi oluşturabiliriz. Ama hani bu işe daha yeni başlayanlar, işte normal şehir hayatından sıkılmış olan arkadaşlar, bunalmış olan arkadaşlar için, manitadan ayrılmış olan, kendini doğaya atmak isteyen arkadaşlar için en uygun, en mantıklı alınabilecek olan kamp ekipmanlarını bu bölümde sizlere sıraladık arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de dislike atmayı ve kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.